Mesela bir pilotsun, yarışçı, makinist ister miydin? Denizdesin mesela, ayda, ağaçta ister miydin? Ayıcık Bombo seninle, biraz hayal gücüyle ne kalır geriye? Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu. Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu.
Hazır, başla.
Ayıcık Bombo, orada mısın? Nerede bu? Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo, neredesin? İşte buradasın. Ne yapıyorsun? O elindeki şey bir kupa mı? Çok güzel. Kupa kazandıysan çok özel bir şey yapmış olmalısın. E, ne yaptın? Hmm, demek bir şey yapmadın. Üzülme Ayıcık Bombo. Sen de şimdi özel bir şey yaparsın. <laughs> Seni daha önce de zıplarken görmüştüm. Peki sence bu özel bir yetenek mi? Anladım. Hayal gücünü kullanıyorsun. Sen şimdi hmm, canavar mı oldun? Tamam, canavar değilsin. Aa, peşinde canavar var. Sen kaçıyorsun. Özür dilerim. Seni korkutmak istememiştim. Aa, araba kullanıyorsun. Ve işte Ayıcık Bombo da arabasına biniyor. Yarış arabası kullandığını hayal ediyorsun. Şimdi anladım. Evet, işte bu özel bir yetenek. Hangi otomobili kullanıyorsun Bombo? Kırmızıyı mı? Güzel bir seçim. Kırmızı güzel renktir. Aferin sana. Sayın yarışçılar, lütfen yerlerinize geçin. Yarış başlıyor.
O teleskopla nereye bakıyorsun sen? Aa, kupalara. Kupa kazanmak için yarışman gerekiyor. Yarışçılar hazır mısınız? Evet. Başla! Ayıcık Bombo hadi. Anahtarı unutmuşsun. Bak rakiplerin sana yardımcı oldu. Hadi Bombo. Dikkat et ayıcık. Önüne bakmıyor musun sen? Oo, aa. Sen bu işi biliyorsun. Harikasın. Bak pomponu yakaladın. Yo hayır, arabayı tekrar kurman gerekiyor. Yoksa bitiş çizgisine ulaşman imkansız. Anahtar, evet. Ayıcık Bombo, Pomponla Karamel'e de yardım etmeye ne dersin? Hı? Aferin Bombo. Sportmence yarışmak böyle bir şey işte. Hazır, başla! Ayıcık Bombo bütün aksiliklere rağmen yarışı tamamlamayı başardı. Tebrik ederim Ayıcık Bombo. Kupayı kazandın. Araban da çok güzelmiş. Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Oh! <laughs> Aman dikkat et. Yo, hayır. Bence oyuncaklarını toplasan iyi olacak ayıcık. Kupa kazanmış bir şampiyon da olsan odanı toplamalısın.
Teşekkür ederim. Hoşça kal ayıcık Bombo. Yakında görüşmek üzere.
Ayıcık Bombo'yu çok seveceksin, çok seveceksin onu, Ayıcık Bombo'yu.